Bu ülkenin kurucu değerlerine saygı göstermelerini, istiklal kahramanlarına vefa hissetmelerini veya en basitinden bir hayır dua etmelerini zaten beklemiyoruz. Ama yere batasıca nefretlerini kusmak için aziz Türkçemizi obje yapmalarını da kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Evet, ben de diyeyim ki Meral Akşener, ha bu hükümete karşı çık. Hükümetin öyle icraatları var ki karşı çıkacak. Ama Mahir Ünal ha bu söylediğinde haklı. Sen sadece muhalefet için bunu yapıyorsan bu yere batasıca nefretinden vazgeç. Yani iktidar tamam muhalefetsin de doğru bir şey söylediği zaman da bu kadar patolojik karşı çıkma.
Türkçe'de düşünemiyor musun? O senin kapasite problemin. Çünkü düşünce üretebilmek için önce düşünebilmek lazım. Asırlardır
Evet, çok yüksek bir şey dedi. Düşünce üretebilmek için önce düşünebilmek lazımmış.
Türkçe düşünen, Türkçe yazan ve Türkçe konuşan nice büyüğümüz düşünmüş, eserler üretmiş.
Asırlardır. O asırlardır hangi dille düşünüyordu Meral Akşener? Ha bu uydurma diliyle mi? Asırlardır. Ya zaten şu son asırda olan şey bu tahribat. Evet, hakikaten düşünmek, düşünce üretmek için düşünmek gerek. Çok doğru söylüyorsun.
Hepsinin külliyatı ortada. Aç oku. Siz en küçük bir düşünme yetisine sahip olduğunuzda Türkçe mi size engel oldu arkadaş? Siz bir kitap açıp okumayı denediniz de alfabe mi size engel oldu? Siz bu millete, bu memlekete yararı olan bir değer setine sahip olduğunuzda Cumhuriyet mi size engel oldu? Yuh olsun be, yuh olsun, yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım.
Evet, şimdi yuh olsun ben demeyeyim de yazıklar olsun ben sana söyleyeyim Meral Akşener. Hakikaten tarihçi olarak şunları görememen çok ayıp Meral Akşener. Ama yani hükümetten taraf her şeye karşı çıkacaksın. Ya yanlışına karşı çık. Doğru söylediğine de bir insaflı bir şey söyle. Ve Meral Akşener'in bakın şu şey duruyor ha, söyleyeyim. Şu Kadir Mısıroğlu'nun öyle bir şey söylediğini ispat edemezse Meral Akşener yazıklar olsun. Evet. Şimdi bak bu arada bir şey söyleyeyim. Bu Ruşen Çakır diyor ki birkaç gün önce bir konuşma yapmış Meral Akşener. Hep devlet devlet demiş. Bu da konuşmadaki şeyleri saymış öyle. Sonra diyor ki ya diyor yeni bir konuşma yaptı. Hep işte millet bir de demokrasi demiş.
O zaman devlet abla diyordu. Devlet mi, devletçi mi bir şey? Şimdi demokrat abla diye bir şey yapmış. Yani tam şeyi bilmiyorum şimdi. Ruşen Çakır böyle tenkit etti diye o da böyle demokrasili bir konuşma mı yaptı? Ama yani öyleyse işte parti başkanı olmak için. Bir de ben Meral Akşener'in Türkiye'nin herhangi bir temel meselesiyle alakalı bir fikrini bilmiyorum ha. Bir meseleyi nasıl çözeceğine dair. Dolaşıyor şeyler, esnafları. İşte diyor ki esnafa işler nasıl filan, işte kriz şey bilmem nebati, ha o seviyesizlikle %15 filan da oy alacakmış yani. Ne yapsın millet de bir doğru düzgün şey yok. Evet, bakın şimdi Ruşen Çakır'ın konuştuğuna.
Demokrasiyle taçlandırılmış bir kurumsallık büyümenin de yoludur diyor ve tam 34 yerde demokrasi demiş. Geçen hafta hani Devlet abla yayınında incelediğim konuşmaya tekrar dönüp baktım. Geçen hafta tek bir yerde demokrasi lafı var. Bu hafta 34 yerde. Yani bayağı bir fark var. Devlet ise 30. Yani demokrasi lafı devletten fazla. Tabii millet hep var. 67 kez. Geçen hafta 52'ymiş. Bu hafta 67 olmuş. Bir diğer bulacağımı sanmayarak aradım. Toplum sözcüğünü.
Evet, şimdi geçen hafta bir tenkit etmişti Ruşen Çakır. Bu yeni konuşmasında işte şey demiş, demokrasi millet çok demiş. Yani o tam şeyini bilmiyorum böyle Ruşen Çakır bu işte köşe yazarları ya da bu internette YouTube video çekenler işte bu siyaset üzerine, yani bunlara göre kendini yönlendirip de konuşmayı değiştiriyorsa ne bileyim işte Meral Akşener'in şeyi bu kadar. Bir de Yusuf Halaçoğlu'ndan ufak bir şey vereyim. Şimdi bakınız, önce bir Halk TV'den eleman.
Yaptığım bu tartışmada şunu söyleyeceğim. Şimdi bir sürü kavram söyleyebilirim. Bir tane Emine sınav yapmak için <laughs> söyleyeceğim. <laughs> Bilim dili değil. Bir kavram sadece geometri kitabından okuyorum. Müsellesi mütesaviyül adla. Ne olabilir bu?
Arapçam yok. Arap değilim.
Bu kitap yazılmadan önce, yani eski Türkçe'de, Yusuf Bey siz biliyorsunuzdur, eşkenar üçgen. Atatürk buna eşkenar üçgen demek. Eş, kenar, üçgen.
Hangisini daha kolay anlıyorsunuz 7 yaşındaki bir çocuğun? Hiç önemli
Evet. Şimdi bula bula onu bulmuş. Ben de derim ki şu gençliğe hitabeye bak. Bir de sen geometri tabirlerine, bir de o gen mesela bir tuhaf bir şey. Eşkenar tamam. İkizkenar, eşkenar. O üçgen, dörtgen. Yani o gen mesela nedir o köküne niye söylemiş? Ama gene bir kolaylık olmuş yani geometride. Ama yani insanlar o selase, müselles, o kelime türetmeyi vesaire bilse zor gelmezdi onlar. Barış Terkoğlu. O şeyi kaybettiğin için gene de geometriyi değiştirsen <coughs> ne olur geometrideki tabirleri? Şu konuşmayı ne yapacaksın Barış Terkoğlu? Yani aramış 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 nasıl bir şey bulayım ki millet desin ki ya haklı, hakikaten iyi yaptı. Bak bu adil değil yani. Böyle fikir. Şimdi şu Barış Terkoğlu mesela, bu da bir toplum içinde yaşıyor. Bunun da çoluk çocuğu var, bir geleceği var. Yahu dil bu kadar kopartılınca zarar değil mi bir millete? Yani öyle bir illaki bir haklı çıkalım ve bak Mustafa Kemal vazgeçmiş Barış Terkoğlu. Bak şu üstteki 34'teki konuşma, alttaki 37. Atatürkçüyseniz eğer vazgeçmiş dil devriminden. Evet. Şimdi şu Yusuf Halaçoğlu'na geçeyim ya, onu boş verelim. Bakın Yusuf Halaçoğlu bir şey konuşacak.
Şimdi bakın, <clears throat> Osmanlı döneminde yazılmış bu tür metinler Arapça ve Farsça kelimelerin bazen mürekkep ikisinin birleşiminde meydana gelen kelimelerin çoğunlukta olduğu, Türkçe kelimelerin de içerisinde yedirildiği bir nitelik taşıyor. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki mesela Aşık Paşazade gibi falan bir takım kitaplardaki dille daha sonraki dil tamamen birbirinden farklıdır. Daha Türkçedir başlangıç dilleri.
Hı hı.
Ama bunlar artık Arap harfleriyle ama Türkçe yazılıyor. Fakat Türkçenin içerisinde Arapça ve Farsça çok. Bunu anlamak için ayrı bir yetenek gerekiyor. Mesela bir cümle söyleyeyim bakın. Rusyalı ise Kırım Muharebesi'nde noksanlarını görüp ondan
Bak diyor ki Kırım Muharebesi'nde noksanlarını görüp, muharebe savaş değil mi? Muharebeyi mesela hep anlıyordu önceden insanlar. Noksanlarını görüp, yani eksikliklerini görüp. Bu da anlaşılıyordu. Şimdi unutmuşsun. Kırım Muharebesi'nde, Kırım Savaşı'nda eksiklerini görüp, Kırım Muharebesi'nde noksanlarını görüp. Şey bu, güya çok acayip bir şey gibi. Devam.
Sonra umur-u nafaya hasr-ı nazar ederek
Ondan sonra diyor umuru nafia, yani faydalı işlere. Menfaat var ya nafia. Mesela nafia vekil herkes biliyordu önceden. Umur işler. Onu da biliyordu. Hasrı nazar etme. Bak o kelimeyi mesela kaybettin. O deyimi güzel mi oldu? Yani bütün dikkatini, bütün neyini diyelim, yani ona dikkat ediyorsun. Nazarını, bakışını, burayı diyorsun düzeltmem lazım. Evet, faydalı işlere yönelmede yoğunlaşarak gibi bir şey diyorsun. Evet.
imar-ı bilat ile meşgul idi.
İmarı bilat, beldeleri, bilat belde. Beldeyi biliyorsun, bilat deniyordu o zaman. İmar da imar zaten. Evet.
Elhasıl bu muharebe Rusya'ya badi intiba ve basiret bize de sebep
Rusya'ya diyor badi intiba. İntibah ne? Uyanma. Mesela intibah kelimesi biliniyor eskiden. Şu anda bilmiyor kimse. Ve basiret dedi. Evet. Görüş, yani görüş açılması, aydınlanması.
müsamaha ve gaflet olmuştur.
Biz de diyor gaflet oldu Kırım şeyi. Şimdi bunu anlamadı.
Şimdi bakın, içerisinde çok az Türkçe kelime var. Bunu Türkçe olarak nitelendirenler, bu okuduğumu Türkçe olarak nitelendirenler aslında Arapçayı ve Türkçeyi bilmediklerinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet. İşte tam bu noktada ben de diyeyim ki bu şeyi programı bitireyim zaten. Bak, bunun anlamadığı şu. Şimdi şu dil konuşuluyordu Mustafa Kemal zamanında. Bunu 1927'de yapmış bu gençliğe hitabeyi. O zaman okumuş yani yazmış okumuş o zaman. 1927'de. Bu dil konuşuluyordu. Tamam, Türkçe buydu. Türkçe buydu. Kimse olanak, olasılık, görev bunları söylemiyordu. Vazife diyordu. Münasip diyordu, müsait diyordu, namüsait diyordu. İmkan, ihtimal, istiklal. İstiklal diyordu insanlar. Bağımsızlık demiyordu. İstikbal diyordu, gelecek demiyordu. Yani köylü de istikbal diyordu, şehirli de istikbal diyordu. Şu dil, bakın şu kelimeler normalde herkesin bildiği kelimeler o zaman için. Yahu bizim Aşık Şenlik vardır memlekette, bir nahiyesinde. Hiç okur yazar <coughs> okur yazar değil. Onun şiirlerinin dili bu. Bu şekilde onun şiirleri. Hiç okur yazar bile değil. Bu ya o kitabın altına sözlük konmuş. O işte Farsça ve Arapça kelimeleri Türkçe'ye çevirmek için. Şu dil, herkes bu dili biliyordu bakınız. Yani Türkçe bunların anlamadığı o. Şimdi insanlar kalkıp da ortada saf Türkçe var. Ya şu Arapça kelimeleri içine yedirelim yedirelim, böyle değil.
Bu iş insanlar, Türkler Müslüman olmuş. İlk Müslüman olduğun zaman <clears throat> bir %15 kadar kavram alıyorsun dilden. Bunu bir önceki programda anlatmıştım. O İslamcadır artık, Arapça değildir. Yani onda bazı kelimelere yeni yeni <laughs> anlamlar yüklenmiştir. Kur'an-ı Kerim indikten sonra mesela Kerim kelimesini vermiştim mana şey olarak, yani o nasıl manasının değiştiğini ve <clears throat> şu anda da aslında manevi dünyamızı oradan kuruyoruz. Yani zalim diyoruz. Ne diyeceğiz birin zalime, ne diyeceğiz? Zalim, mazlum diyoruz. Adalet diyoruz. Mesela adalet yerine bul bakalım bir kelime. Adalet bu ya. Hak diyoruz, hukuk diyoruz. Bakın bunlar İslam kelimeler, Arapça kelimeler bunlar. Şimdi %15 kadar. <clears throat> Sonra ne oldu? Ya bir millet yüzlerce yıl Müslüman işte Kur'an-ı Kerim öğreniyor. Oradaki kelimeleri öğreniyor. Yani şu anda Fatiha'yı mesela şöyle bir baksan neredeyse Fatiha'yı anlarsın. Niye? Çünkü insanlar okumuş olanlar <clears throat> ya da işte bazı sohbette bu Arapça kelimeler tam <clears throat> din için gerekli olan %15 kadardır. Ama onun dışında da okudukça, o konuda eğitim alındıkça ve haşir neşir olundukça Arapça kelimeler daha çok giriyor Türkçe içine. %60, 70, 75'e kadar çıkmış. <coughs> Ve her zaman olduğu gibi daha eğitimler daha çok kelime biliyor, daha az eğitimler daha az kelime biliyor. Bu toplam kelime bilme de öyledir. Yani bir insan eğitimli olduğu zaman, daha çok kitap vesaire okuduğu zaman daha çok kelime bilir. Her zaman öyledir. Arapça kelime de öyledir. Türkçe kelimelerinde tamamını işte bir kısım böyle <coughs> incelikli kelimeler, teferruatı o kelimeleri bilgisi arttıkça ya da herhangi bir alanda ilmi arttıkça o konudaki kelimeleri de öğreniyor insanlar. Her zaman böyledir. Yani şu Türkçe idi artık. Köylü de şehirli de ha bu dili kullanıyordu. Yani şöyle başlıyorsun, birinci vazifen, herkes vazife diyordu. Kimse görev demiyordu, köylü de vazife diyordu. Ya vazifeni yap, vazife bu dediğin zaman herkes vazife anlıyordu. Türk istiklalini, herkes istiklal anlıyordu. Kimse bağımsızlık diye bir kelime bilmiyordu zaten. Köylü de bilmiyordu. Ya hiç öyle bir kelime bilmiyordu ya da istiklal biliyordu. Cumhuriyetin ilelebet. Bunu mesela bilen bunu biliyordu. Bilmeyen de yani şu kelimeyi biliyorsa muhafaza, müdafaa, bunu mesela herkes biliyordu. Mevcudiyet, bunu herkes biliyordu. Köylü de biliyordu. Ve istikbalinin yegane temeli, yegane. Herkes biliyordu bunu. Köylü de biliyordu bunu.
En kıymetli hazinendir. Bunu da herkes biliyordu. İstikbalde dahi bakın bunlar hiç şey değil. Yani böyle köylünün, eğitimsizin falan bilmediği bir şey değil. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek. Mahrum kelimesini bilmeyen var mı o zaman? Dahili ve harici. Bunu da herkes bilir. Bedhah bunu belki hani biraz daha bilgi gerekebilir. Çünkü bu hayırhah, bedhah bunu hadi bilmeyebilir. Bir tane kelime olabilir. Ancak çok eğitimlinin bileceği geçmişte. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti, müdafaa mecburiyetine düşersen, bu mecburiyeti bilmiyor muydu insanlar? Niye zorunluluk diyorsun şimdi? Savunma zorunluluğuna düşersen, müdafaa mecburiyetine düşersen, bunu herkes biliyordu. Vazifeye atılmak için işte vazife, imkan ve şeraiti. Ya biz çocukken şöyle şaka yapıyorduk. Öğretmen diyormuş ki işte şart diyor çocuk. Diyor ki şart diyor Arapça. Koşul diyeceksin diyor. Çocuk diyor ki hocam diyor koşul demem şart mı diyor. Şart oğlum şart diyor öğretmen. Yani şart diyorduk o zaman. Şimdi oldu koşul. Yani şart, şerait şunu herkes biliyordu eskiden. Ya benim çocukluğumda biliniyordu bu kelimeler. Bir bedhah kelimesi bilinmiyor olabilir. Bak ben kendi çocukluğumdan bahsediyorum. Bu imkan ve şerait, imkan mesela, namüsait bir mahiyet. Namüsait herkes biliyordu, mahiyeti biliyordu herkes. Tezahür edebilir, bunu herkes biliyordu. Yani şu şeye baktığın zaman işte cebren ve hileyle mesela cebren kelimesini herkes biliyordu. Şu anda yeni yeni nesil bilmiyorum bunların da. Bazılarını bilmiyordur. İşte hileyi mesela biliyordur o zaman. Galibiyetin mümessili. Mesela mümessil şu anda bilmiyor olabilirler. Bizim zamanımızda sınıf mümessili seçiliyordu. Mümessil ya temsilci. Mümessil seçiliyordu. Şimdi şu dili yani bunu şöyle baktığın zaman işte bitap mesela harap ve bitap. Bu bitabı da harabı da biliyorduk biz. Halk biliyordu şu dili. Bak halkın bildiği Türkçenin halkın bildiği Türkçe. Bak şu gençliğe hitabe. Şu kırmızılar atılmış olan bakın geriye ne kalmış ya. Şurada bir milletin aklına, fikrine, zihnine zarar yoktur diyen bir adam ya kördür, tamam ya kördür, hiçbir şeye aklı ermiyordur. Ya da inadından inat köreltmiştir, ya da cahillik köreltmiştir, ya da akıl muhakemesi yoktur da körelmiştir ya. Yani şunda o iyi bir şey oldu. Ne oldu? Kelime uydurunca ne oldu? İmkan yerine olanak deyince ne oldu yani? Aklın mı arttı? Olanak, olasılık, olanaklı, olasılıklı. Mümkün değil oğlum diyordun. Şimdi ne diyeceksin? Olanaklı değil. Bu ne ya? İmkanı yok diyorsun. Olanağı yok. Nasıl mesela? Olanağı yok nasıl bir şey deniyor? İmkanı yok yerine.
İşte akıl mesela. Akıl kelimesi gitmiş. Ya bir de bu bilim kitaplarında bile bakınca bir jeoloji kitabı okuyorum. Diyor ki işte bu şey diyor duraylı. On diyorum bu kararlı mı demek istiyor, sabit mi demek istiyor. Kelime uyduruyor insanlar. Ya bir dil var da şu dilde var kelimeler. Evet. Kelime. Bu da Arapça. Dil devrimi kötüdür. Yanlıştır. Mustafa Kemal vazgeçmiştir. Bak 1937 vazgeçmiştir. Dili tabii yola dönmüştür. Çıkmaz sokağa girdik demiştir. Çıkmaz sokaktan çıkarmamız lazım demiştir ve tabii yola dönmüştür. Birisi kalkıp da yok Cumhuriyet'in değerleri, kurucu idareleri saçmalamayın, hiç alakası yok. Denedi, vazgeçti. Çıkmaz sokak olduğunda gördü. Eğer Atatürkçü Kemalistseniz vazgeçti. Yalandan birilerinin üstüne atmayın. Bu yanlış bir şeydir. Dili bu hale getirme ve harf mevzuunda da yahu harfi insanlar zaten Kur'an-ı Kerim okumak için gene Arapça Kur'an okumayı öğreniyor. Ha geçmişsin Latin alfabesine. Ha ne yapman lazım o zaman? İki şey yapacaksın. Ortaokulda, lisede Osmanlıcayı okumayı da öğreteceksin. İki, o kütüphanelerdeki eserleri Latinize edeceksin. Latin diline çevireceksin. Bir sürü eser var. Yapabilir mi ha bu memleket? Yapmaz, yapmıyor arkadaş. Yapılıyor mu? Yapılmıyor. Osmanlıca öğreteceksin. Ya şimdi insanlar Latin harfleriyle öğrendi. Ya Osmanlıca'da, ortaokulda, lisede ben hükümet olsam şu anda. Ortaokulda, lisede Osmanlıca dersi koyarım. Kur'an dersi de koyarım. Hatta bunu ya şu şey tecvid talim var ya, tecvid talim o kadar harika bir şeydir ki ben hükümet olsam şu anda tecvid talim dersi koyarım ilkokuldan. Bizim bir komşunun çocuğu vardı, R'leri diyemiyordu çocuk. Diyormuş ki annesine sen gel diyormuş, öğretmen benim adımı okuyunca burada de, çocuk buyda diyormuş, gülüyormuş çocuklar. Şimdi bu harfleri çıkartmayı tecvid talimde öğretiyor hocalar. Bir kere çıkartamadığın harf kalmıyor. Bir, iki, ağzını açmayı öğreniyorsun. Bu ağız dudak tembelliği olmuyor. Tecvid talim o kadar harika bir şeydir ki. Ağız dudak tembelliği olmuyor. Ağzını açmayı öğreniyorsun.
Harfleri yerinden çıkartıyorsun. Bir de müzikalitesi de oluyor konuşmanın. Yani ne diyelim ona? Müzikalite şimdi Kur'an için uygun olmadı. Neyi oluyor diyelim? Yani bir akışı oluyor konuşmanın. Hatta bu şeydir mesela, hani bu çok dalga geçmek için söylüyorlar ya, ba, beyli, bala, bula da, bambır, beyli, bab, bup. Mesela bunu söylüyor çocuklar. Nedir bu? Ya git diksiyon eğitimi al. Diyor ki ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Yani A, E, I, I onların hepsini kullanıyorsun. Bu onu müzikalite, bir de müzikalitesi de olan şekilde öğretiyor. Ba, beyli, bala, bula da bir akışı oluyor konuşmanın. Bu onun için. Bu diksiyon eğitimi ya. Cahilce bir şey zannediyorlar. Şu yaşın müsait olanlar hatırlar. Erdal İnönü vardı, İsmet İnönü'nün oğlu. Profesördü. Mesela konuşmasının bu akışı iyi değildi. Hatta bir konuşma eğitimi falan da aldırdılar. Şu anda mevcut okullarda konuşma eğitimi yoktur çocuklara. Ben derim ki ilkokuldan bir işte tecvid talim öğreteceksin. Diksiyon eğitimi bu. Bir ara radyoculuk yapmıştım ben bu 1990'lı yıllarda. 93'ten 2001'e kadar radyoculuk yaptım. O zaman dediler ki İzmit'te bir radyo diksiyon hocası getirmiş. Yeni açılmıştı özel radyolar. Gelmiş adam demiş bir konuşun bir göreyim demiş kim ne nasıl konuşuyor bir bakayım. Birine demiş ki sana hiçbir şey öğretmeme gerek yok. Sen her şeyin çok mükemmel. Sen demiş eğitime mi gittin? Yok demiş. Nasıl demiş bu kadar güzel konuşuyorsun? Harfler bir dil dudak tembel hiçbir şey yok. Hep harfler yerli yerince tam çıkıyor. Bilmiyorum demiş çocuk. Hafızmış. O işte tecvid talim eğitimi almış meğer. Evet. Osmanlıca ortaokul liseden mesela şu hükümet ortaokul liseden Osmanlıca dersi koyacaksın ya. Her şeye gücün yetiyor. Ha bunu yapsaydım bu kadar yıldır. Şimdi yap. Osmanlıca dersi koy. De ki ya o kadar 600 yıllık kitapları onları da okuyabilelim de. Ve dil mevzuunda da yani şu dil mevzu bakın faili belli değil. Türkiye'de bir güç Mustafa Kemal vazgeçmiş olduğu halde bir güç şu kadar yıldır bu dille oynadı durdu. Türk dilini böyle köreltti, uydurma bir dil. Ben Türk milletinden başka böyle uydurma dil konuşan bir millet var mı bilmiyorum dünyada. Başka bir millet var mı? Bilen var mı ya? Başka herhangi bir millet.
Bildiği bütün işte kelimelerin bakın şu kadarını. %70'ini, 75'ini bir de o Farsçayı da alsan 70-80'ini atacak. Başka kelimeler uyduracak. Başka böyle bir şey yapan bir millet ben bilmiyorum. Birçok programda da söyledim. Stalin niyet ediyor. Diyorlar ki %70'ini atmak lazım Rusçanın. Yok diyor, çok zarar olur, yapmıyor. Yunanlar kitap da bastırıyor. Sonra o kitapları yakıyorlar meydanlarda. Diyorlar ki olmaz öyle öz Yunanca. Dil neyse o. Tabii şekle döneceğiz diyorlar. Tabii şekil. Mustafa Kemal da tabii yola döneceğiz demişti. Bak şurada uydurmuştu. Mesela şunlar nedir? Kamuyu kutlularım. Da böyle mi konuşuyordu Mustafa Kemal? Bu ne ya? Kanun çıkartıyor işte. Paşa şunu bunu demek yasak. Diyor ki İsmet Paşa'yı çağırın. Duruyorlar. Ya çağırsanıza diyor İsmet Paşa'yı. Diyorlar ki biz İsmet Paşa'yı tanımayız. O ne demek? Biz Bay İsmet'i tanıyoruz. Hepsi gülüyor. Güya kanun çıkartmış. Komik komik işler ya. Böyle mi konuşuyordu yani? Kurum genel özeyinden. Böyle mi söylüyordu Mustafa Kemal? Birçok kutun bitikler aldım. Ha bunu şu resmi beyanat hariç öyle demiş midir yani? Kutun bitikler alıyorum. Öyle konuşuyor muydu yani? Bu nedir ya? Evet, güneş dil teorisi mesela. Güneş dil teorisi diye bir teori ortaya atılır mı ya? Ama işte yağcı, yalaka kesim. Hala bile savunuyorlar ha. Kimi de anlıyor ne kadar saçma olduğunu. Diyor ki Mustafa Kemal diyor, Atatürk diyor, dahice bir hareketle diyor, güneş dil teorisi attı. Oradan geri dönerken hem de diyor işte dedi ki zaten bütün diller Türkçeden türeme. Onu da hani kelimeler atmaya gerek yok. Zaten Türkçeden türeme demek için. Evet, Meral Akşener böyleymiş. Ne yazık ki. Yani %15 oy çok ha, ben söyleyeyim Meral Akşener'e. O kadar seviyesizlik olur mu ya? Bir de böyle hak hukuk öyle şeylerde iş kalmamış ya. Ayıp değil mi ya Kadir Mısıroğlu'na ettiği hakaretler? Ve onu ispat etme vazifesi var. İspat etmezse çok çirkin bir konuma düşüyor. Bir de hakaretler etmiş ya. Hiç hakaret etmeden. Deseydi ki şöyle bir şey dedi. İşte fesli meczup. Kadir Mısıroğlu meczup muydu? Deli miydi ya? Birine deli demek hakarettir ya. Fesli ne var?
Ha bunu da şey de söylüyor. Ahmet Hakan da edepsiz. Zaten onun da karakteri meydanda işte Ahmet Hakan'ın da. Şey çıkmış diyor ki maaşı dolarla mı alıyorsun, böyle anlamazdan geliyor. Nebati'yle de konuşuyordu galiba, böyle bükülüyor, bir şeyler yapıyor. Yağcı, yalaka. Evet, dil mevzu böyle ve hiç haklı değiller, onu söyleyeyim. Ne bu Meral Akşener haksız bir kere tamamen ve çok çirkin, bir de yuh olsun bilmem ne seviye böyle. CHP'liler böyle hemen standart karşı çıkıyor. Bak Mustafa Kemal vazgeçmiş daha. Hükümeti tenkit ediyorsanız tenkit edilmesi gereken yanlış işlerinden tenkit edin. Kadir Mısıroğlu'nu mu tenkit ediyorsun? Yanlış şey söylediyse onu tenkit et. Ama onu böyle bir çarpık anlama. Yani ne kastederek söylediğini de anlayarak de ki gene de bu laf edilir mi de. Ya da mesela Kadir Mısıroğlu bu hükümeti böyle çok şeyli destekliyordu. Yani o kadar, yani o fazla destekliyordu. Yanlışlarına ses çıkartması gerekirdi bana da kalsa. Ama Kadir Mısıroğlu, ben lisedeydim. Onun işte Yunan mezalimi, Moskov mezalimi, Lozan Zafer, Hezimet oralardan girmişti. Kadir Mısıroğlu hep böyle fikir üreten, fikir beyan eden bir şahıs. Yani İslami kesim için kıymetli biridir Kadir Mısıroğlu. Böyle fesli, deli Kadir filan ayıp oluyor yani. Ha bunu yapanlar bak rencide oluyor yani Müslüman kesim. Ben rencide oluyorum Kadir Mısıroğlu'na hakaret edildiği zaman. Onlar da ya bir dönem onlar da ya böyle bir şey söyleyebilen. Selamun aleyküm.